Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir seriye başlıyoruz. SkyWars yani Gökyüzü Savaşları serimiz hayırlı uğurlu olsun. Umarım beğenirsiniz bu seriyi. Hop. Abi şimdi ne derler? Umarım kazanırım. Yani diye umut ediyorum abi. Hep kötü kötü şeyler çıktı. Baş çıktı yani. Şu diamond'ı alabilirsem alacağım. Şu diamond'ı. Hadi. Düşmedi. O başka diamond da varsa kendimize bir şeyler yapabilirdik derken abi ya kötüyüz. Cidden kötü şeyler çıktı ya. 4 4 5. Tamam. Şimdi abi şunu tamam. Kötü şeyler çıktı yani. Bunu hepimiz biliyoruz. Abi ne oldu lan? Adam bana yol yaparken mi düştü? Ne oldu lan orada? Bir şeyler oldu. Anlamadım. Neyse. Arkadaşlar. Adam acaba altta mı ya? Altta da değil. O diamond. Aldım beyler. Şimdi diamond kılıç yapacağım. Ama odunumuz yok. Abi dur. Bir dakika. Şunu kır. Diamond kılıç yapayım yani. Hep taş kılıç olmaz abi. Değil mi? Şöyle. Şurada bir diamond kılıç. 4 kişi kalmışız bu arada. Hop tamam. Tamamdır. Oo, onlar orada kapışmış. Tamam. Şimdi. Evet. Durumumuz kötü. Abi teke tek mi kaldık? Şaka mı yapıyormuş? Oha, adamın durumu benden iyi şimdi. Doğruya doğru. Hadi bakalım. Kazanırım umarım. Hadi chestler yenilensin abi. Buradakiler hep alınmıştır. O adam orada abi yalnız. Şuraya bak abi, alınmış hep ya. Alınmış. Hop. Ananın kılıcım gitti. Kılıcım gitti. Kılıcım gitti aşağıya.
Oo çok güzel. Yan. Abi adam ateş direnci içmiş. Ateş direnci mi içmiş ya? Öldük arkadaşlar. Diğer elimize geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci elimiz. Abi ne oldu? Bukta kaldım, bir şey oldu. İkinci elimiz. İlk elde adamla teke tek kaldık. Fakat büyük bir mallık yedi, fail oldu. Abi ne oluyor lan? Heh. Büyük bir faillik yaptım ve kılıcımı boşluğa attım, yani yere attım. Yani çok kötü oldu o. Yani ne bileyim, Allah <laughs> kimseye yaşatmasın yani. Abi kılıcımı yere atmasaydım kesme ihtimalim vardı yani. 4. Sen de şöyle ol, tamam. Yine arkadaşlar kötü şeyler çıktı. Hemen zaman kaybetmeden şu tarafa geçmek istiyorum. Büyük bir risk aldım. Büyük bir risk aldım ve geçtim. Gözlere geçtim. Oh. Şimdi burada bir tane mi chest vardı? O zaman şuraya geçeceğim. Oo, orada o adam düşürdü onu. Tamamdır abi. Şöyle. Ben de korkuyorum yalnız düşeceğim diye falan filan. Evet, orada bir adam var. Onu kesmeliyim derken oh. Adam geliyor mu lan? Evet düştü. Evet düşürdük. Düşürdük. Evet arkadaşlar, GG. Adamı güzel bir şekilde düşürdük. Şimdi bu tarafa geçelim. 4 kişi kalmışız. Yani bununla kazanırım inşallah. Bu son el arkadaşlar. Bundan sonra videoyu bitirelim. Kazanmasam da atacağım tabii ki de. Yani kazanacağım diye bir kural yok. Şuradan ortaya gideceğim arkadaşlar. Şöyle. Hop atladım. Atladım. Hop tamamdır. Tamam. Hop şöyle. Bu arkadaşlar hey, Hypixel serverindeyim. Serverin IP'sini de açıklamaya yazacağım. Yazacağım. Vuramadım adamı. Adama vuramadım. Adama vuramadım. Adama vuramadım. Adama vuramadım arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Yani videoyu beğenmeyi, videoya like atmayı ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, bay bay. Umarım bu serimizi beğenirsiniz. Açıklamada kanal sayfamız, Facebook sayfamız var. Onu da beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.